Selamünaleyküm çok kıymetli Müslüman kardeşlerim. Bugün sizlere Kadir Gecesi ile alakalı kısa bir bilgi vereceğim. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz birçok hadis-i şeriflerinde Kadir Gecesi'nin Ramazan-ı Şerif ayı içerisinde olduğunu ve bilhassa son 10 gününde aramamız icap ettiğini, yine bilhassa son 10 günün tekli günlerinin gecelerinde aramamız icap ettiğini bize bildirmiştir. Geçenlerde bir video yayınlamıştım ve orada İmam-ı Şa'rani Hazretlerinin tespitini sizlere izah etmiş ve onun üzerinde durmuştuk. O tespitlerde ise bazı senelerde 10 günün dışında günler tespit edilmiştir. Bazı Müslüman kardeşlerimiz öyle soruyorlar. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz son 10 günün tekli günlerinin gecelerinde arayınız. Fakat İmam-ı Şa'rani Hazretlerinin tespitine göre bazı senelerde 10 günün dışında da günler gözüküyor. Bu nasıl olur diye soruyorlar. Ben de şu şekilde cevap veririm. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Kadir Gecesi'nin Ramazan-ı Şerif içerisinde olduğunu ve bilhassa son 10 günlerinde aranması icap ettiğini bize bildirmiştir. Bu şu demek değildir. Ramazan-ı Şerif'in içerisinde sadece son 10 günündedir de diğer herhangi bir gününde Kadir Gecesi olmaz demek değildir. Yani son 10 gününün haricinde de Kadir Gecesi olabilir. Gelelim diğer bir konuya. İmam-ı Şa'rani Hazretleri bizim bildiğimiz gibi sıradan bir Müslüman değildir. O mübarek zat Evliyaullah'ın büyüklerindendir. Onun hocası Hızır aleyhisselam'dır. İkinci hocası ise Aliyyül Havvas Hazretleridir. Yani o mübarek zatın tespitleri doğrudur ve kendisi de zaten bu usul üzere 30 sene boyunca Kadir Gecesi'yle müşerref oldum buyurmuşlardır. Muhterem din kardeşlerim, İmam-ı Şa'rani Hazretlerinin tespitini ben burada sesli olarak anlatmayacağım. Fakat açıklamaya yazacağım. Oradan öğrenmek isteyenler öğrenebilirler. Bazıları şu şekilde soruyorlar. Hocam hava parlak değil. İşte hava soğuk, siz ılık demiştiniz. Havada bulut olmaz demiştiniz diye. Muhterem din kardeşlerim, o mevsimine göre değişebilir. İlla ki o alametlerin tamamının olması lazım gelecek diye de bir kayıt, bir şart yoktur. Bazıları şu şekilde de sorabilirler. Hocam sizin dediğinize göre şu anda bu sohbeti 2024 yılında dinlerken Sizin o paylaştığınız İmam-ı Şa'rani Hazretlerinin tespitine göre Kadir Gecesi geçmiştir. Şimdi bu sene biz bu gecenin esrarından istifade edemeyecek miyiz diye soranlar olursa şu şekilde cevap veririm. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde innemel a'malü bin niyat buyurmaktadır. Ameller niyetlere göredir. Sizler o geceyi geçirdiniz ama arzu ediyorsunuz ki keşke o geceye ulaşsaydık. Yine o gecenin namazını kılayım da o gecenin faziletinden istifade edeyim diye düşünürseniz, o geceyi geçirdiğiniz için üzülürseniz, belki de Allahu Teala o geceyi ihya eden bir insanın kazandığı sevabın belki 10 mislini, belki de 100 mislini verebilir. En doğrusunu Allahu Teala bilir. Yine de o gece ile alakalı kılınması icap eden namazların Ramazan-ı Şerif ayı içerisinde, yani geri kalan günlerin gecelerinde kılmanızı tavsiye ederim. İnşallah nasip olursa önümüzdeki günlerde bayram gecesi ile alakalı bir videomuzu yayınlayacağım. Daha hazırlamadım. Eğer hazırlamak nasip olmazsa biliniz ki o gecede bütün dualar kabul olunuyor. O geceyi Kadir Gecesi gibi ihya etmenizi tavsiye ederim. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim, böyle değerli ve güzel bilgileri tanıdıklarınıza gönderiniz. Onlar da öğrensinler, onlar da bilsinler, onlar da ibadet etsinler. Belki Allahu Teala bizim ibadetimizi kabul etmeyecek, fakat sizin tavsiye ettiğiniz insanın ibadetini kabul edecek ve bu kabul sebebiyle de belki de sizin de ibadetinizi kabul etmiş olacak. En doğrusunu Allahu Teala bilir. Abone olmadıysanız abone olmanızı, tanıdıklarınıza tavsiye etmenizi, videoların altındaki beğen butonuna basarak videoları beğenmenizi tavsiye ve rica ederiz. Böylelikle sizler de bu ilimlere, bu videolardaki sevaba ortak olmuş olursunuz. Kısaca bir şey daha izah edeyim. Muhterem din kardeşlerim, videolarımızda, dua videolarında, dua esnasında, dua yapılırken hiçbir şekilde reklam yoktur. Onun haricinde reklam çıkabilir.
Bu reklamlardan elde edilen gelirler ile fakir çocukların okumalarına yardım ediliyor. Çok büyük rakamlarda gelmiyor ama geldiği kadar yardım ediliyor. Bir kişi, iki kişi, üç kişi, beş kişi. Bunu da burada izah etmiş olayım. Bir başka sohbet ve duamızda buluşmak üzere. Allahu Teala'ya emanet olunuz.